Hocam sen anlatıyorsun anlatıyorsun da biz bir süre sonra kopuyoruz çünkü söylediğin kelimelerin ne anlama geldiğini bilmiyoruz. Hocam çok yabancı kelime kullanıyorsun, gözünü seveyim halk diliyle anlat da anlayalım. Hocam kanalınızı yeni keşfettim. Gerçekten konulara çok ilgiliyim ama bir açtım hiçbir şey anlamıyorum. Çok fazla tıbbi kelime kullanıyorsunuz. Ne olursunuz bizim de anlayabileceğimiz bir dilde anlatın. Kesinlikle çok haklısınız. Şu an biraz geç kalmış bir video ile karşınızdayım. Ama bu video sonrasında emin olun kanaldaki diğer videolara dönüp dönüp baktığınızda daha anlaşılır olduklarını anlayacaksınız diye düşünüyorum. Herkese merhabalar. Özellikle kanalımı ilk kez gören, videolarımla ilk kez karşılaşanlar için kendimi tanıtmak istiyorum. Ben embriyolog Ender Yalçınkaya Kalyan. Yaklaşık yirmi senedir embriyolog olarak çalışıyorum ve bu yirmi senede sayısız hastayla görüştüm, sayısız çiftin tüp bebek tedavilerinde yanında oldum, onlara destek oldum, onların bebeklerinin laboratuvarda oluşma kısmına şahitlik ettim ya da bunda bizzat katkım oldu. Hatta sanırım ilk bebeklerim şu an üniversiteye falan gidiyorlardır. Çok uzun yıllardır bu işi yapmanın getirisi olarak da tabii ki artık bu iş benim hayatım oldu. Dolayısıyla benim şu anda size verdiğim bilgiler, anlattığım konular o kadar benim hayatım ki bunların anlaşılmasına zorluk çekileceğini çok da düşünmedim. O nedenle gerçekten kusura bakmayın diyorum ve özellikle yeni başlayanlar için bence ilk izlenmesi gereken videolar serisi olmasını umut ettiğim iki video ile karşınızda olacağım şimdi. Bu video yeni başlayanlar için tüp bebek tedavisi rehberi adı altında olacak ve burada A'dan Z'ye tüp bebek tedavilerinde ya da bu çocuk sahibi olma süreçlerinde önünüze çıkan, işte internette araş, arama motorlarına baktığınızda karşınıza çıkan kelimelerin kısa kısa anlamlarını vereceğim. Tabii ki videoyu çok uzatamayacağım için, sizi sıkmamak için bu anlamlar biraz kısa kısa geçecek ama zaten ben bunların derinine kanalın bütününde iniyorum. Bazılarıyla ilgili detaylı videolar da çekiyorum. Kanala baktığınızda bunları görebileceksiniz. İlk video A harfi ile L harfi arasındaki kelimelerin tanımlarını içerecek. İkiye bölmek durumundaydım videoyu çok uzun tutmamak için. İkinci videoda ise L harfi ile Z harfi arasındaki e, kelimeleri, yani bu doğurganlıkla tüp bebek tedavileriyle ilgili olan ve çok karşılaştığınız kelimeleri bulabileceğiniz videolar olacak. O zaman hadi başlayalım. Tüp bebek tedavilerine yeni başlayanlar için rehber niteliğinde olacak video serimin birincisinde A harfiyle başlıyorum. A harfinde Bu arada buradan kopya da çekeceğim biraz. A harfinde en çok karşılaştığımız kelimelerden bir tanesi abstinans. İlginç bir kelime. Abstinans bizim cinsel perhize verdiğimiz ad, yani özellikle spermiyogram için gelen hastalarda ya da işte O P U günü, yani yumurta toplama günü, yine bakın terminoloji kullanıyorum, kusura bakmayın, bunlar açıklanacak. E, yumurta toplama günü sperm verecek hastalar ve bu spermi vermeden önce Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlediği bir gün aralığı var. Bu aralıkta cinsel perhiz olması gerekiyor. Yani herhangi bir cinsel ilişki olmaması gerekiyor ya da boşalma durumu olmaması gerekiyor. İşte buna biz abstinans diyoruz. Abstinansla, yani cinsel perhizle ilgili detaylı videomu kanalda bulabilirsiniz. Assisted hatching. Bu seriden sonra ilk uzun video yapacağım konu Assisted Hatching. Türkçesi biraz tuhaf. Ee, onu uzun videoda anlatacağım size ama Assisted Hatching lazer ya da başka yöntemlerle yumurtanın etrafındaki ya da embriyonun etrafındaki zona pellucida dediğimiz kabuğun inceltilmesi olayına deniyor. Abort kelimesini çok duyuyoruz. Abort, abortus, bunlar maalesef hoşlanmadığımız kelimeler, düşük anlamına geliyor. Yani tutunamayan gebeliğin düşmesi anlamına geliyor abort. Şimdi B harfinden devam ediyorum. Blastokist tabii ki bizim en çok kullandığımız kelimelerden bir tanesi. Blastokist beşinci, altıncı veya yedinci gün embriyolarına verdiğimiz isim. Blastokistle ilgili yine çok detaylı bir videom var kanalda. Biz hangi aşamalara nasıl isimler veriyoruz blastokiste? Adım adım anlattığım konumuz blastokist videosunu kanalımdan izleyebilirsiniz ve izlemenizi de kesinlikle öneriyorum. Çünkü en çok soru sorduğunuz konulardan biri bu. Biyokimyasal gebelik dediğimiz şey nedir? Bu yine düşükle sonuçlanan bir gebelik türü. Kanda gebelik hormonunun bir süre artması ama maalesef kalp atışının görülmemesi ya da kesenin görülmemesi durumuna, yani erken gebelik kayıplarına biz biyokimyasal gebelik diyoruz. Biyokimyasal adı da zaten kanda hormon seviyesinin artmış olmasından geliyor. B harfinde bir de blastomer var. Blastomer de bu işte bölünme aşamasındaki hücrelerden her biri. Hani iki hücreli, üç hücreli, beş hücreli embriyo diyoruz ya. İşte bu hücrelerden her birine biz blastomer diyoruz. Bunu da araya eklemek istedim. Burada C harfinde bizim G V dediğimiz, o yüzden C'ye koymak istedim. Bunu aslında G V diye yazılıyor. Germinal vezikül bunun Türkçesi. G V dediğimiz aşama bizim immatür dediğimiz yumurtalar. Aslında zaten kadınların yumurtalıklarında suskun bir şekilde duran bir sürü G V yumurta var. Yani immatür yumurta. Bunlar verdiğimiz hormonlarla ya da natürel siklus içerisinde olgunlaşıyorlar ve döllenmeye hazır hale geliyorlar. Bizim G V dediğimiz işte içinde çekirdek görüntüsü olan ve immatür, yani olgun olmayan yumurtalara verdiğimiz isim. De tedavilerde de çok fazla G V ile karşılaşabiliyoruz.
Embriyo, embriyo E harfi, embriyo e, döllenmeden sonra, spermin yumurtayı döllemesinden sonra hücrelere bölündüğü aşama ya genel olarak embriyo ismini veriyoruz. İkinci gün embriyosu, üçüncü gün embriyosu, dördüncü gün, beşinci gün embriyosu diye de videolarımda kullanıyorum genellikle. Endometrium, endometrium çok önemli. Özellikle embriyonun tutunduğu yer rahim içi duvarı olarak da nitelendiriliyor. Bazı videolarda rahim içi dokusu diyorum ben endometriuma. Bu embriyonun tutunma sağladığı e, duvar olarak düşünebilirsiniz. Endometriozis diye duyduğumuz bir rahatsızlık var. Çok fazla geçiyor. Bu bir tüp bebek endikasyonu. Yani endometriozis sebebiyle tüp bebek tedavisi gören çok fazla sayıda kadın var. Genellikle ağrılı olan bir şey bu ve rahim içi işte duvarının, endometriyumun sadece rahim içerisinde değil başka bölgelerde de olması durumuna veriyoruz biz bu ismi. Ektopik gebelik, ektopik gebelik de işte biz ne istiyoruz? Embriyonun rahim içi duvarına yapışmasını ve rahim içinde büyümesini istiyoruz. Bizim sağlıklı dediğimiz gebelik durumu bu ama ektopik dış gebelik, yani embriyonun rahim içi dışarısında başka bir yere tutunması, özellikle de tüp girişine falan tutunabiliyor örneğin embriyolar ve e, sonradan ciddi komplikasyonlara neden olabiliyorlar. E, anlaşılması çok kolay olmayabiliyor ektopik gebeliğin ama çok sık takip edilmesi gereken bir durum. E, sıkıntılı bir durum. E, tüp bebekte de spontan durumlarda da karşılaşılabilen bir durum ektopik gebelik. Türkçe meali aslında dış gebelik olarak da biliniyor. Fertilite, fertilite diye kullanıyorum bazen, infertilite diye kullanıyorum. Fertilite doğurganlık demek. Yani kişinin fertil olması, doğurgan olması anlamına geliyor. Fertilizasyonsa bizim çok sık kullandığımız bir kelime. Videolarda çokça karşınıza çıkacak bir kelime, döllenme anlamına geliyor. Fallop tüpleri, fallop tüpleri işte o yumurtanın yumurtalıklardan atıldıktan sonra ilerleyerek yol aldığı tüplerimiz aslında. Bu tüplerde döllenme gerçekleşiyor. O yüzden fallop tüpleri önemli. Ama tüplerini bağlatan bazı kadınlar olabiliyor ve daha sonrasında çocuk düşünebiliyorlar. Fallop tüpleri kapalı da olsa tüp bebekle çocuk sahibi olma şansları olabiliyor. Bunları detaylı şekilde ilerleyen videolarda anlatacağım zaten. Folikül stimülan hormon F S H önemli bir hormon. Bu hormon yumurtalıkları uyararak burada yumurta gelişimini sağlayan hormon diye kısaca anlatılabilir. Foliküler faz, foliküler faz deyince biz e, adet döngüsünü düşünmeliyiz. Adet döngüsünü iki e, bölüme ayırıyoruz biz. Yumurtlamadan önceki dönem ve yumurtlamadan sonraki dönem diye. İşte yani ovülasyon, yumurtlama olarak söylüyorum. Bu videonun amacı bu zaten. Sizin anlayabileceğiniz şekilde anlatmam. Yumurtlamadan önceki döneme, yani adetin ilk günüyle yumurtlamaya kadar olan döneme biz foliküler faz diyoruz. Yani foliküllerin tekrar gelişmeye başladığı dönem.
Gamet kelimesini çok duyuyorsunuz. Gamet erkek ve kadının üreme hücresine deniyor. Yani yumurta ve sperme biz genel olarak gametler diyoruz. Gonadotropinler bizim bu tüp bebek tedavilerinde yumurtaları geliştirmek için, yumurtalıkları uyarmak için kullandığımız bir takım ilaçlar. Bunların içinde F S H ve L H hormonları var. Üriner yani idrardan elde edilen ya da rekombinant yani laboratuvar ortamında elde edilen formları şeklinde oluyor. Gonadotropinler bizim tedavilerde kullandığımız ilaçlar olarak düşünebilirsiniz. Sırada H harfi var. H S G ile başlayalım. H S G ilaçta rahim filmi anlamına geliyor. Kontrast bir madde içeriye verilerek tüplerin açık olup olmadığına dair, aynı zamanda da rahimde herhangi bir şekil bozukluğu olup olmadığına dair fikir, bilgi veren bir işlem olarak düşünebilirsiniz. H C G, H C G bir kandaki gebelik hormonu H C G, beta H C G diyoruz. İşte H C G kanda arttığında gebe olup olmadığımızı anlayabiliyoruz. Aynı zamanda çatlatma iğnesinin içinde de H C G olabiliyor. Yani biz tüp bebek tedavileri sırasında yumurtalar belli bir büyüklüğe ulaştıktan sonra bunları çatlatma iğnesiyle çatlatarak içindeki yumurtaları serbest kalmasını sağlıyoruz. İşte H C G'de onların çatlamasına yardımcı olan hormon diyebiliriz. H harfinde histeroskopi var. Anestezi altında genellikle yapılan bir işlem. Rahim içerisinde küçük polipler ya da herhangi bir anomali varsa bunları düzeltmek amacıyla ya da tanısal amaçla rahim içinde herhangi bir problem olup olmadığını araştırmak için özellikle birkaç kez tüp bebek deneyip işte gebelik elde edemeyen, bu tarz problemler olan, rahimle ilgili şüpheli bir durum olduğu düşünülen hastalarda uygulanan bir cerrahi yöntem, invazif bir yöntem gibi düşünebilirsiniz. İ harfinde infertilite var. İnfertilite zaten Türkçe meali sevmiyorum ama kısırlık anlamına geliyor. Yani doğurganlıkla ilgili bir problem olması anlamına geliyor infertilite. Ama genelde çok sık kullanılan bir kelime. Bunu bilmenizi ben isterim. Türkçe meali kısırlık çok da kullanmayı sevmediğim, istemediğim bir kelime. O nedenle infertiliteyi lütfen böyle buraya yazalım. I C S I var. E, intrasitoplazmik sperm enjeksiyonu çok sık anlatıyorum kanalda zaten. Spermi yumurtanın içine bir iğne yoluyla koyma yöntemine deniyor. Bir dölleme yöntemi olarak e, biliniyor. I C S I ile ilgili çok detaylı videolarım var. Lütfen onları izleyin ve I C S I ile ilgili her türlü ayrıntıyı oradan öğrenin derim. I V F, I V F yine İ harfine koydum. Aslında iki anlamı var. Birincisi genel olarak İngilizce'de aslında in vitro fertilization diye geçiyor bu tedavilerin bir bütünü. Ama aynı zamanda da bir dölleme yöntemi olarak da klasik I V F var. Ee, yani yumurtayla spermi bir tüpün içine ya da herhangi bir petrinin içinde bir solüsyonun içerisinde bekleterek kendi kendine döllenmesini beklediğimiz bir yöntem I V F. Daha doğal bir yöntem I C S I'ye göre ama iki farklı anlamda da kullanılabiliyor.
İmplantasyon yine çok önemli bir kelime. İmplantasyon en basit haliyle embriyonun rahim içi duvarı olan endometriyoma yapışması ve tutunması ve kandaki hormon seviyesini arttırması hali gibi e, anlatılabilir. Ama bununla ilgili çok detaylı bir video gerekiyor. Kanalda olmadığını fark ettim. Çok yakın zamanda implantasyonla ilgili ve implantasyon başarısızlığına sebep olan faktörlerle ilgili yeni bir video çekeceğim. İç hücre kitlesi diye geçen bir durum var. İç hücre kitlesi ise blastokistin bir kısmı. Blastokist iki bölümden oluşuyor. Bunları da blastokistle ilgili videolarda anlatıyorum zaten. İç hücre kitlesi iç kısım, yani bu e, tabakaları, özellikle kalp atışını, kalbi oluşturan tabakaların olduğu, basitçe anlatıyorum. Tabii ki detayı var. Histolojik detayları çok fazla. E, ama amacımız burada hani sizin videoları anlayabilmenizi sağlamak açısından basitçe tanımlamak, blastokistin o içindeki kalp atışını oluşturan kısmı gibi düşünebilirsiniz. İntrauterin inseminasyon en basit haliyle aşılama demek. Yani spermin laboratuvar ortamında yıkandıktan sonra rahim içerisine enjekte edilmesi. E, tüp bebeğe göre başarı şansı daha düşük bir işlem ama ilk basamak olarak belli hasta grubunda uyguladığımız bir işlem. Klivaj dediğimiz bir durum var. Bu kelimeyi çok kullanmamaya özen göstersem de kullanma ihtimalim yüksek. Çünkü klivaj evresi embriyolar diye geçiyor. İkinci ve üçüncü gün embriyoları çoğu zaman. Yani bu embriyoların blastokisten önceki hali aslında. Hani altı hücre, yedi hücre, sekiz hücre falan diye anlatıyoruz ya. Bunlar klivaj dönemi embriyoları gibi, klivaj evresi embriyoları gibi düşünebilirsiniz. Klinik gebelik. Klinik gebelik bizim için pozitif olması çok önemli. Bazı laboratuvarlarda kese oluşumu klinik gebelik olarak kabul ediliyor ama genellikle kalp atışının oluşması klinik gebelik anlamına geliyor. Bu bizim için en önemli e, anahtar performans endikatörlerinden bir tanesi laboratuvarda. Klinik gebeliği görmemiz gerekiyor ki biz bu tedaviyle ilgili ciddi bir başarı elde etmiş olalım. Yani bu başarının ilk aşaması olarak klinik gebeliği söyleyebiliriz. İlk videomu burada bitiriyorum çünkü çok fazla uzuyor. İkinci video L harfinden Z harfine kadar olacak. Onları da çok kısa zamanda paylaşacağım ve bu videoları ilk sayfaya koyacağım ki özellikle kanala ilk kez gelenler önce bu videolardan başlasın istiyorum. Çünkü sonraki videoları anlamak biraz daha kolay olacaktır diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.